Tamam yani ya çocuk çocuk davranma Allah'ını seversen ya. Yani senin tansiyonun var, şekerin var diye ben öyle istemedim ormanda bördülü böceğin şeyinde.
Aha. Kendi ağzına itiraf etti Mevkibe. Sen konuştun değil mi Osman'la? Götürme Nihat'ı yanında götürme diye sen söyledin değil mi?
Ben söyledim evet. Yok çocuğun suçu muçu.
Aşk olsun. Gir, gir, içeri gir. Aşk olsun Mevkibe. Sen bana sormadan nasıl böyle bir karar alırsın bir kere? Ben o emekler için gecemi gündüzüme kattım. Ne kadar çok emek harcadım biliyor musun?
Nihat ya biliyorum biliyorum çalıştın da benim de bir tanecik Nihat'ım var yani. Ben de kıyamadım senin o ormanlarda şey yapmanı öyle. Ayrıca sen bilmiyor musun ben seni ne kadar kıskanıyorum. Orada bir sürü yırtıcı var yani.
Hayır efendim. Ne demek yırtıcı var ya? Sen bu kadar yıllık kocana güvenmiyor musun? Bana inanmıyor musun? Yok. Ben artık bu sefer bu tatlı sözlere kanmıyorum Mevkibe. Beni kandıramazsın artık.
Ya Nihat ya. Nihat ne olursun ya. Oturayım mı? Oturayım mı?
Allah'ım! Panik! Çok büyük bir panik, inanılmaz bir panik. Kırmızı değil, kıpkırmızı bir panik butonu olsa o anda basacağım ama yok. Öyle de bir buton yok. Öyle bir panik.
Birine bir şey oldu değil mi Muzaffer? Doğruyu söyle. Bir şey oldu. Birine bir şey oldu.
Kızların bir şey oldu çocuğum.
Ha yok. Kızlara ne olsun lütfen. Biz de kızların başındayız. Biz de erkek bireyiz bir yerde. Ormanda kızların yanındaydık. Yalnızca bu reklam sektörü gerçekten panik. Bu nasıl bir sektör? Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey beğenilmiyor. Her şey sarkıyor. Öyle olunca ben de gerildim. Da ben niye gerildim? Hadi buyur. Ben niye gerildim? Benim iç çamaşırcı dükkanım var. Aslında benim gerilmemem lazım. Yemin ediyorum geri zekalı gibi gerildim. Şu anda şuursuz gibi gerildim. Ben şurada bir nefes alayım.
Ay vallahi benim kafam karıştı. Ben hiçbir şey anlamadım.
Beren midir, deren midir, beyaz yakalı yönetici pozisyonunda tipler. Yemin ediyorum minyon bir kız. Beni gerdiyse deren gerdi.
Muzaffer, sen ne anlatıyorsun evladım? Ben hiçbir şey anlamadım. Beren kim? Deren kim? Kim kimi geriyor? Niye geriyor?
Ha, kusura bakmayın. Ben de gerilince olayları mal gibi anlattım. Normal izah edeyim. Bunlar reklamı çekemediler. Reklamı çekemeyince ne olacak? Yeniden çekilecek. Al sana catering, al sana yemek, al sana meze. Hadi yemeği Osmancığım yaptı. Mezeyi kim yapacak? Maharetli elleriyle Mevkibe anacığım yapacak inşallah.
Bir mevkibe kolay yetişmiyor tabii.
Yani.
Özellikle bazı kimseler için yaparız. Onlar için her şeyi yaparız. Ama yardım ederse tabii kendisi de.
Eder eder. Eder değil mi Muzaffer? Ederiz değil mi?
Ederiz.
Hiç yorma ben seni Mevkibe. Ederim tabii.
Barıştık mı?
Ha, onu şey yaparız, konuşuruz. Barıştık, barıştık.
Aman evliliğinde tuzu biberi.
Muzaffer tuz, Nihat pul biber. Hadi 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 hadi. Bu arada sen soğan doğramaya devam ediyorsun. Sen de sarımsak ayıklamaya devam ediyorsun.
Kaç tane yapacağım?
Bir baş sarımsak ayıkla.
Hepsini.
Hepsini.
Ha.
Ha geldiler.
Kolay gelsin.
Aa, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ya Mevkibe teyzeciğim, bize mutfağını açtığın için çok teşekkür ederiz.
Ay ne demek Filinta Osman, aşk olsun, bizim işimizde değil mi bu yani aynı zamanda?
Oh, Mevkoş'um güzel mezelerinden yapıyor. Bizim de 300 tane vegan köfte yetiştirmemiz lazım.
Oh maşallah.
Zaten şimdi başlamamız lazım yani sabaha kadar anca yetişir.
Abicim ne sabahı ya? Sen oyuncusun. Senin yüzünün gözünün şişmemesi lazım.
Oyuncu mu? Pabucumun oyuncusu. Neyin oyuncusu? Bildiğin Osman işte. Zaten yapmadığı şey değil ki. Kasap çocuk gelsin yardım etsin.
Tamam, biz de yaparız ya. Sonuçta bizim de işimiz ya. Biz de anlıyoruz bu işten değil mi?
Ben sette ne yapacağım? Yani hem mangal hem oyunculuk yetiştiremem ki.
Tanteget.
Ha. Bu sefer ben de gidiyorum Mevkibe. Geçen sefer göndermedin, gitmedim ama bu sefer gideceğim.
Ben de gideyim. Bana da şey yapın, bir çadır kurun mesela. Gözleme yapayım, peynirli, ıspanaklı, böyle ek gıda falan.
Aa.
Aa.
Ben de reklam sektörüne girmiş oluyorum değil mi yani?
Evet.
Beraber ne güzel olur be. Hı.
Ha, ben de biberleri yıkayayım o zaman.
Abi onları biraz daha ince doğrayacaksın.
Nasıl doğranır? Gel sen doğra. Nikahına mı alacaksın?
Abi alacaksın, ince ince doğrayacaksın.
Öyle doğranır. Al doğra. Oğlum daha ne kadar ince doğranır.
Boş konuşmak yok. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 bak, zamanımız yok hadi.
Evet. Ben buraya hepsini yaptım Mevkibe bak.
Haydi. Hop.
Heh, al abi bunları da. Aldık mı akşam için her şeyi?
Ekmekleri de alır mısın?
Ha ekmekler kaldı. Bende.
Şimdi gece için her şey tamam. Yarının eksiklerini de zaten Mevkibe teyzeler getirecek.
İyi, tamam.
Evet ekmekler de tamam. Her şey tamam.
Harikayız. Aynen.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi abi.
Ya ben şey diyorum, acaba diyorum Leyla'yı da gidip alsak mı beraber gideriz?
Osman'cığım Leyla gelse kimle gelecek? Bakımına düşkün sarı çıyan patronuyla gelecek. Bu patronlar dünyası bizim mahalleye nasıl çöreklendi yemin ediyorum anlamıyorum.
Zocum yok öyle bir şey. Sen karıştırma ortalığı. Hadi, hadi yürü.
Neyse. Ben diyorum ki acaba diyorum Mevkibe teyzeye gidip bir sorsak mı ihtiyaç bir şey var mı diye. Hem Sanem'i de bir söyleyelim, aklında kalmasın onun şimdi.
Abicim sen hem kendisi söylemek istedi akşam gelmeyeceğini, orada kalacağını. Karıştırmayalım biz şimdi anne kız. Hadi zaten yapacak çok işimiz var. Yürü.